Yani biz şimdi arkadaş değil miyiz?
Değiliz, küstük. Sen adam oluncaya kadar da bir kelime konuşmayacağım. Hadi eyvallah.
Dur Ali. Ben de çıkıyorum.
Nereye?
Kafa çekmeye. İstersen sen de gel.
Hı. <laughs>
<laughs> Oh be, dünya varmış. Her tarafı toz pembe görüyorum. <laughs>
Biraz fazla olmadı mı Şaban?
Ben içerim arkadaş.
Ay, içersin tabii de.
Bir sigara ver bana.
Sigaran yanıyor ya.
Olsun. Bir tane daha yakacağım.
Olur. Sen bilirsin.
Öf, ben çok fena sinirlenirim abi. Sinirlendim mi şu bardağı kaldırır böyle atarım. Kırıldı mı?
Bir şey mi oldu beyefendi?
Eh, arkadaşın eli çarptı da kusura bakma canım, hadi.
Rica ederim.
<laughs> Rica ederim. Biraz daha sinirlenirsem şunu da kaldırır atarım. <laughs> Kırıldı mı? <laughs>
Ama beyefendi.
Şey, arkadaşın öbür kolu çarptı da ondan, hadi kusura bakma canım, hadi hadi.
Yo, ben kaldırıp attım. Bir itirazın mı var mı?
Ben idare ederim ha.
Beyefendi.
Hadi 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 sen sen git. Şaban, ipin ucunu iyice kaçırdın ha. İstedikse bu kadar da demedik.
Bu kadar abicim. Ben erkeğim. Sigara da içerim, içki de içerim, evimi de içerim.
Evini niye içiyorsun?
Yo, evimi içmem, evime bakarım kim dedi.
Ha. Hı, ama çalışmıyorsun.
Çalışırım.
Ha şöyle yola gel.
Karı kısmı evde oturur.
Oturur.
Erkek kısmı çalışır.
Çalışır.
İcabı hal umumiyesinde umumi hamallık yapar, boza satar.
Yapar. Tabii.
Al canım.
Hı. Sağ ol, sağ ol.
Kamyon satar.
Hı, tabii.
De, yok, kamyon satmaz da <laughs> limon satar.
Sağ, satmaz. Hı.
Al canım.
Hı, sağ, sağ ol.
Gene evine bakar ama değil mi?
Tabii. Aslan Şaban.
Aslanım değil mi? Hadi içerim.
İçerim.
Bunu da kırayım mı? <laughs> Limoncu! Salata su var. Mandalina var. Çekirdeksiz mandalina, limon var. Limoncu! Limoncu!
Şaban, ne yapıyorsun?
Görmüyor musun? Çalışıyorum. Alnımın teriyle para kazanıyorum. Ayıp mı?
Ayıp olur mu hiç?
Evin erkeği benim. Gerekirse hamallık yapar, gene çoluğuma çocuğuma bakarım. Senin çalışmana ihtiyacım yok.
Tabii yok. Ama bizim babamıza ihtiyacımız var. Gel ne olur, sıcak bir şey iç. İşine öyle devam et, hadi.
Şu arabayı park edeyim, geliyorum. Aç kapıyı.
Buyur kocacığım.
Nerede benim terliklerim?
Ah, burada kocacığım. Kahve ister misin?
Az şekerli olsun.
Oldu, geliyor.
Aslan babacığım. Bir tanecik babacığım.
Tabii ya, baba dediğim benim gibi olur. Aslanım değil mi?